on üç Ağustos Perşembe günü İzmir'de yapılacak olan yarışlar için idman pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. İlk olarak ekranlara bir numarada Arslan Turbo geliyor. Sefer Soysal idaresinde çalıştı on bir Ağustos tarihinde altı yüzü kırk bir nokta iki, dört yüzü ise yirmi yedi nokta iki oldu görüntüdeki Kır Safkan'ın. iki numaralı Goben'le devam ediyoruz. Süleyman Öncel idaresinde on bir Ağustos'ta çalıştı. altı yüzü kırk nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi yedi buçuk oldu. beş numaralı Ildırlı Yasin Akkoyun idaresinde yaptığı kenteriyle ekranda on iki Ağustos tarihinde yaptı bu kenterini beş numaralı Ildırlı. altı numaralı As Hünkar Hüseyin Topsakal'la çalışmıştı. sekiz Ağustos tarihinde sekiz yüz elli yedi nokta yedi, dört yüz ise yirmi dokuz nokta dört oldu As Hünkar isimli safkanın. bir numaralı Adahan görüntüye geliyor. Taygun Gökçe ile on bir Ağustos tarihinde yaptığı sprintiyle ekranda dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. iki numaralı Brave Runner ortadaki safkan binini bir sıfır üç nokta dört, dört yüzü yirmi altı oldu. Sinan Özen'le sekiz Ağustos'ta çalışmıştı Brave Runner. üç numaralı Libertador görüntüde Arif Okan Pazar'la çalıştı. sekiz Ağustos tarihinde sekiz yüz elli bir buçuk, dört yüzü ise yirmi beş nokta yedi oldu. dört numaralı Rust Go görüntüde içteki safkan dışında ise Sea Sounds vardı. sekiz Ağustos'ta Onur Gökçe ile bin iki yüzü bir on altı nokta üç, binini bir sıfır iki nokta üç, dört yüzü ise yirmi dört nokta altılık bir iş gerçekleştirdi. beş numaralı Ravello öndeki safkan binini bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi beşlik bir iş gerçekleştirdi. Ali Alpagut'la çalışmıştı sekiz Ağustos tarihinde. altı numaralı Running Fire öndeki safkan Burak Koçoğulları ile sekiz Ağustos'ta binini bir sıfır beş nokta altı, dört yüz ise yirmi beşlik bir galop yaptı. yedi numaralı Villager Song ekranda Ali Alpagut'la sekiz Ağustos'ta piste çıktı. Binini bir sıfır iki nokta beş, dört yüzü ise yirmi üç buçukluk bir galop yaptı.
dokuz numaralı Backspin içteki safkandı, dışında ise Bitcoin vardı. Çetin Ok'la sekiz Ağustos tarihinde birini bir sıfır üç nokta yedi, dört yüz ise yirmi beş nokta yedilik bir iş yaptı. on numaralı Prenses Asu görüntüye geliyor. Süleyman Öncel'le çalıştı altı Ağustos'ta altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüz ise yirmi beş oldu bu safkanın. bir numaralı Ağa Dadaş ekranda Murat Durmuş'la sekiz Ağustos'ta piste çıkmıştı. Binini bir sıfır üç nokta altı, dört yüzü ise yirmi dört nokta altılık bir galop yaptı. iki numaralı Big Dadaş Cem Şen idaresinde sekiz Ağustos'ta çalışmıştı. Birini bir sıfır üç nokta üç, dört yüzü ise yirmi dört nokta yedilik bir iş yaptı. dört numaralı Börü ile devam ediyoruz. Hikmet Tunç'la çalıştı Safkan. on iki Ağustos tarihinde altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüzü ise yirmi beşlik bir galop gerçekleştirdi. beş numaralı Ildır Bey'i Ferdi Kabadayı idaresinde on iki Ağustos tarihinde dört yüzü yirmi dört buçukluk bir sprint gerçekleştirdi. iki numaralı Marmara Bey'i Mehmet Gönültaş'la on iki Ağustos tarihinde yaptığı kenteri ile ekranda Al Safkan. beş numaralı Hovarda Mehmet Gönültaş idaresinde on iki Ağustos tarihinde yaptığı kenteriyle görüntüye geliyor. altı numaralı Öz Çocuk Mustafa Balık'la piste çıktı sekiz Ağustos'ta sekiz yüz elli beş nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta ikilik bir galop yaptı. yedi numaralı Cesur Ayak ekrandaki isim Çetin Ok'la sekiz Ağustos tarihinde sekiz yüz elli yedi buçuk, dört yüz ise yirmi sekiz buçukluk bir galop yaptı. sekiz numaralı Yarımada Yasin Akkoyun'la dokuz Ağustos'ta yaptığı galopuyla ekranda binini bir on nokta yedi, dört yüz ise yirmi yedi nokta yedi oldu. dokuz numaralı Uçan Karaca Ferdi Kabadayı ile on iki Ağustos'ta altı yüz kırk üç nokta iki, dört yüz ise yirmi sekiz nokta sekizlik bir galop yaptı. iki numaralı Değerli Taylan Bağcı ile on iki Ağustos tarihinde dört yüz'e yirmi beş buçukluk bir sprint gerçekleştirdi.
üç numaralı Şehriban Yalçın Arpa ile çalıştı. on bir Ağustos tarihinde sekiz yüz elli altı nokta dört, dört yüz ise yirmi yedi oldu. dört numaralı Prenses Sabrina ile devam ediyoruz. Murat Akalın idaresinde on bir Ağustos'ta altı yüz otuz sekiz, dört yüz ise yirmi beş bir galop yaptı. beş numarada Wonderful ekranda Halil Gün'le on bir Ağustos'ta çalıştı bu safkan. altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz ise yirmi yedi oldu. altı numarada Sweetie Beryl ekranda Tuncay Altınkılıç'la yedi Ağustos tarihinde birini bir sıfır dört nokta iki, dört yüz ise yirmi beş nokta sekizlik bir galop yaptı. dokuz numarada Lady Yağmur'la devam ediyoruz. İçteki safkan dışında ise King Jim K vardı. Bu safkan Yasin Nazlı ile sekiz Ağustos'ta bin iki yüzü bir on yedi nokta beş, birini bir sıfır dört nokta iki, dört yüzü ise yirmi altı buçukluk bir galop yaptı. on numaralı Niğdeli Kız Hüseyin Topsakal'la yedi Ağustos'ta piste çıkmıştı. altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüz ise yirmi altı nokta iki oldu. on bir numaralı Reaktif Kenan Kirişçiler idaresinde on bir Ağustos tarihinde altı yüz otuz beş, dört yüz ise yirmi üçlük bir galop yaptı. on iki numaralı Küp Şeker Atakan Cem Dağdeviren idaresinde sekiz Ağustos'ta bin iki yüzü bir on dokuz, binini bir sıfır dört nokta yedi, dört yüz ise yirmi altılık bir galop yaptı. bir numarada Black Panther görüntüde Yusuf Bulut idaresinde sekiz Ağustos tarihinde bin iki yüzü bir on altı, binini bir sıfır iki nokta beş, dört yüz ise yirmi dörtlük bir galop gerçekleştirdi. iki numarada Güven Han Süleyman Öncel'le on bir Ağustos'ta binini bir sıfır üç, dört yüz ise yirmi beş nokta ikilik bir galop yaptı. üç numarada Luke Star Erdi Gökçe ile on iki Ağustos tarihinde dört yüzü yirmi üç nokta sekizlik bir sprint gerçekleştirdi. dört numarada Medzamor Harun Gürgen'le on iki Ağustos'ta dört yüzü yirmi dört nokta sekizlik bir sprint yaptı.
beş numarada Patlıcan Selçuk Ay Yıldız'la sekiz Ağustos tarihinde bin iki yüzü bir yirmi nokta üç, birini bir sıfır beş, dört yüzü ise yirmi dört buçukluk bir galop yaptı. altı numarada Boğaç Efe ekranda Necati Darçın'la on iki Ağustos'ta dört yüzü yirmi beş buçukluk bir sprint yaptı. yedi numarada Dasif Sky ekranda dıştaki safkandı, içinde ise Santorini Girl vardı. Erzi Gökçe ile on bir Ağustos tarihinde altı yüz otuz yedi, dört yüz ise yirmi üç nokta sekizlik bir galop yaptı. sekiz numarada Sherlock Holmes görüntüde Erhan Ok'la on bir Ağustos'ta sekiz yüz elli nokta üç, dört yüz ise yirmi dört nokta üçlük bir iş yaptı. dokuz numarada Vodinalı Rahmi Can Polat'la sekiz Ağustos tarihinde sekiz yüz elli iki nokta dört, dört yüz ise yirmi altılık bir galop yaptı. on numarada Santorini Girl görüntüye geliyor. Bu safkan içteki isimdi. Dışında ise Dasif Sky vardı. Alperen Oluk'la on bir Ağustos'ta altı yüz otuz yedi, dört yüz ise yirmi üç nokta sekizlik bir galop yaptı. bir numarada Gelibolu Kızı görüntüye geliyor. Muhammed Burhan Öncel'le on bir Ağustos tarihinde altı yüz kırk üç buçuk, dört yüz ise yirmi dokuz nokta üçlük bir iş yaptı. dört numarada Ateş Büken altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta ikilik bir iş gerçekleştirdi. Barış Ayebe vardı üzerinde, sekiz Ağustos'ta yaptı bu galobunu. altı numarada Düzlük Prensesi Murat Ok'la on iki Ağustos'ta dört yüz yirmi dokuz nokta dörtlük bir sprint yaptı. yedi numarada Hedefe Koş Kızım Onur Öz'le on bir Ağustos tarihinde altı yüz kırk iki buçuk, dört yüz ise yirmi yedi nokta yedilik bir galop yaptı. bir numarada Alak görüntüye geliyor. Alak dıştaki safkan, içinde Bukefalos vardı. Emrah Ayhan'la on bir Ağustos'ta altı yüz otuz altı buçuk, dört yüzü yirmi dörtlük bir iş yaptı. iki numarada Jotunheim görüntüye geliyor. Öndeki safkandı. sekiz Ağustos'ta birini bir sıfır üç, dört yüz ise yirmi beş buçukluk bir galop yaptı Arif Okan Pazar'la. üç numarada Junior Çınar Arif Okan Pazar'la on bir Ağustos tarihinde altı yüz otuz altı buçuk, dört yüz yirmi üç nokta sekizlik bir galop yaptı.
dört numaralı Mihri Baba İlyas Çilli ile on bir Ağustos'ta binini bir sıfır üç nokta iki, dört yüz ise yirmi beşlik bir iş yaptı. beş numaralı Rüzgar Çocuk görüntüde dıştaki safkan, içinde ise Derin Doğa vardı. Taygun Gökçe ile sekiz Ağustos'ta binini bir sıfır dört nokta altı, dört yüz ise yirmi dört nokta altılık bir galop yaptı. altı numaralı Speed Time Gökhan İrem Bodur'la dokuz Ağustos'ta binini bir sıfır üç, dört yüz ise yirmi beş nokta üçlük bir galop yaptı. yedi numaralı Turgutlu Efes'i Hikmet Tunç idaresinde on bir Ağustos'ta altı yüz otuz yedi, dört yüz ise yirmi dörtlük bir galop yaptı. dokuz numaralı Black Phantom ekranda Ersin Gökçe ile sekiz Ağustos'ta birini bir sıfır dört nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta yedilik bir galop yaptı. on numarada Frozen Sefer Soysal'la sekiz Ağustos'ta piste çıktı. sekiz yüz elli bir, dört yüz ise yirmi beş nokta yedi oldu. on bir numarada Hayat görüntüye geliyor. Metin Dülgar'la altı Ağustos'ta binini bir sıfır altı, dört yüz ise yirmi beş oldu bu safkanın yaptığı bu işiyle ekranda. bir numarada Firdestay Hüseyin Şimşek'le çalıştı. sekiz Ağustos'ta binini bir sıfır beş nokta yedi, dört yüz ise yirmi beş oldu. üç numarada Lady Sacrifice ekranda Cüneyt Gökçe ile sekiz Ağustos'ta bin iki yüzü bir on dokuz, binini bir sıfır dört nokta iki, dört yüz ise yirmi dört nokta dörtlük bir galop yaptı. dört numarada Bambaleo görüntüye geliyor. Arkada kalan safkanda öndeki ise Last Pianisti. Bu safkan Yasin Akkoyun'la sekiz Ağustos'ta altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi beşlik bir galop yaptı. beş numarada Luna Piena Cem Şen'le on bir Ağustos'ta piste çıkmıştı. altı yüz otuz beş buçuk, dört yüz yirmi üç buçukluk galop yaptı. altı numarada First Child Gökhan İrem Bodur'la on bir Ağustos tarihinde dört yüz yirmi beşlik bir sprint gerçekleştirdi. yedi numarada Fearless Flame Sinan Ülgen'le sekiz Ağustos'ta piste çıkmıştı. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş oldu bu safkanın.
sekiz numaralı Felicita Melih Tezel'le on bir Ağustos'ta sekiz yüz elli bir nokta altı, dört yüz yirmi beşlik bir iş gerçekleştirdi. dokuz numaralı İstanbul Ateşi Sefer Soysal'la piste çıktı. on bir Ağustos'ta bu safkan altı yüz otuz sekiz, dört yüz ise yirmi beşlik bir galop yaptı. on numaralı American Mehmet Gönültaş'la dokuz Ağustos'ta sekiz yüz kırk dokuz nokta altı, dört yüz yirmi dörtlük bir galop yaptı. on iki numarada Berceste ekranda, dıştaki safkandı, içinde ise Azra Star vardı. Yavuz Petek'le on bir Ağustos'ta altı yüz otuz altı nokta altı, dört yüz ise yirmi üç nokta altı oldu. on üç numarada White Cattleya görüntüye geliyor. Dıştaki kır safkan, içinde ise Go for the After vardı. Halil Gün'le sekiz Ağustos'ta sekiz yüz elli, dört yüz yirmi dört buçukluk bir galop yaptı. on dört numarada Domates'le devam ediyoruz. Dıştaki safkanda, içinde ise patates vardı. Bu safkanda Mustafa Balık'la sekiz Ağustos'ta birini bir sıfır sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta sekiz oldu. on beş numarada Soul of Time ekrandaki isim, içteki safkandı. Dışında ise Onur'un vardı. Atakan Cem Dağdeviren'de sekiz Ağustos'ta sekiz yüz kırk sekiz nokta sekiz, dört yüz ise yirmi üç buçukluk bir galop yaptı. on altı numarada Quattro Girl ekranda Muhammed Burhan Öncel idaresinde sekiz Ağustos'ta piste çıktı. Binini bir sıfır dört, dört yüz ise yirmi altı nokta ikilik bir galop yaptı. on yedi numarada Merhan Alperen Oluk'la on bir Ağustos'ta altı yüz otuz altı, dört yüz ise yirmi dörtlük bir galop yaptı bu safkan. Evet, böylece İdman Pisti programının da sonuna gelmiş oluyoruz. on üç Ağustos Perşembe günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda dokuz koşulu bir program var. Birinci koşu saatler on yedi on beşi gösterdiğinde başlayacak. İkinci altılı ganyanın başlangıç saati ise on dokuz olacak. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın.